Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Disiplin Kampı serilerinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Çok şeyler öğrendim. Öncelikle nerede olduğumu tekrar hatırlatmak istiyorum. Heybetli dağların eteğinde, yemyeşil vadilerin içerisinde, buz gibi kar sularının aktığı bir kamp alanında bulunuyorum. Disiplin kamp alanı demiştim daha önce. Soruyorum. Çalmadığım kapı, gitmediğim yer, sormadığım insan kalmıyor. Kimi bulsam disiplin nedir diye soruyorum ve öğrendiklerimi sizle paylaşıyorum. Ve sordum. Dedim ki disiplini tanımlar mısınız? Tabii ki dediler. Disiplinsiz özgürlük makyaj yapmış cadıya benzer dediler. Çok dikkatimi çekti bu söz. Tekrar ediyorum. Disiplinsiz özgürlük makyaj yapmış cadıya benzer. Özgürlük kulağa çok hoş geliyor dediler. Ancak disiplin yoksa çok tehlikeli. Evet, bakıyorsunuz özgürlük sınırsızlık demek. İstediğimi yapacağım demek. Ancak disiplinden uzak özgürlük tehlike saçıyor. Mesela disiplinden uzak özgürlük ne demektir? Şu şekilde: ben bugün istediğimi yapacağım, bana kimse karışmasın. İstediğim şeyi yapacağım diyen bir insanın yapacağı tek ve en iyi şey eline telefonu alıp akşama kadar televizyon karşısında yatakta telefon elinde gününü zamanını öldürmesinden başka bir şey değildir. İşte sınırsız özgürlük insanı bu hale götürüyor. Eğer özgürlüğünü kısıtlamış olsaydı, ki kısıtlamak insanın kendi hayatına yapacağı en güzel müdahaledir. Bilinçli kısıtlama özgürlüğün kalitesidir. Ben istediğimi yaparım diyen bir insanın aslında hiçbir şey yapmadığını, akşama kadar vakit öldürdüğünü, hiçbir şey yapmadığını görmek mümkündür. Hayatımızda yaptığımız bilinçli kısıtlamalar sizi daha özgür kılar. Çok seçenek demek daha fazla endişe, kaygı ve stres demek. Az seçeneğiniz varsa disipline olmanız daha yüksektir. Arkadaşlarınızla mesela bir kampa gittiniz. Burada kampa gelen bir grup vardı gençlerden ve onlara şu soruyu sordum. Disiplini bana örneklendirir misiniz? Tabii ki dediler. Yanına sadece makarna almışlar bu gençler ve şunu söylediler. Şimdi bizim burada açık bir büfemiz olsaydı, 30-40 tane yemek seçeneğimiz olsaydı biz hepsini yemek isteyecektik. Sınırsız da yemek isteyecektik. Hepsinden tatmaya kalkışacaktık. Bunun için midemizi her türlü şeyle dolduracaktık. Bunun bir de sindirmesi olacaktı ve biz kendimize, arkadaşlığımıza, muhabbetimize, dostluğumuza, kaliteli vakit geçirmemize zaman ayıramayacaktık. Çünkü 30 yemek çeşidini yeme düşüncesi bizi bu güzel zamanı güzel geçirmekten uzaklaştıracaktı. Ancak sadece makarnamız var bizim. Yaptık, yedik ve bitti. Geri kalan zamanı doğayla baş başa, muhabbetle geçirmeye kaldı. Kendimize ayırdık ve dolayısıyla daha çok disiplinli olduk ve daha çok özgür olduk. Eğer açık büfemiz olsaydı, 30-40 çeşit yemeğimiz olsaydı biz yemeklerin esiri olacaktık. Ancak tek bir makarna seçenekte bulunarak yediğimiz için daha çok özgür olduk. İstediğimizi daha çok eyleme geçirme fırsatımız oldu. Peki o zaman şu soruyu sormak lazım.
İnsan neden kısıtlamalı kendini? Bunu yine bir sonraki videomda paylaşacağım. Disiplin demek üretmek demek. Üretmek daha çok çalışmayı değil, akıllı çalışmayı gerektirir. Heybetli dağların yamacında, yemyeşil vadinin içerisinde, buz gibi akan kar sularının eşliğinde bir kamp alanındayım. Disiplin kampından kendine söz getiren insanların yerinden sorup, öğrenip sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.